Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Resort Tycoon oynuyoruz. Ama bir tane bilgilendirme yapmak istiyorum. Yani göreceksiniz, oyunda ben bayağı bir ilerledim. Nedenini söylüyorum. Bu, bu Tycoon o kadar ama o kadar büyük bir Tycoon ki ben bile bu Tycoon'u bu kadar yapmak için neredeyse bir ay verdim. O yüzden eğer en baştan yapsaydım kesinlikle buraya kadar gelemezdim arkadaşlar. Yani hani Ee, çok zor. O yüzden ben direkt böyle bir ay yaptım bunu. Bir ay yaptıktan sonra sizle beraber videoyu çekeyim dedim. Göreceksiniz ya. O kadar da yani aslında eğlenceli, güzel bir. Burada normalde su değil. Çimlere dönecek. Burası. Biraz çimlere dönecek. Oyun daha kendine gelmedi tabii. Heh, güzel. Önce buradan golf arabamızı respawn edelim. Yani şuradan bir de paramızı alalım. Bakın bir milyon dört yüz elli dokuz. Bir tane araba var. O arabayı almak için bir milyon beş yüz almam gerek ve okey. beş yüz doksan yedi bin oldu. bir milyon beş yüz doksan yedi bin üç yüz altmış oldu. Bin arabaya alalım. Yes, gidelim. Gidiyorum. Orada diğer bir tane portal gördüğünüz gereken o portal başka bir yerin portalı ve buradan o kadar uzak ki. Oraya pek gitmiyorum yani. Eğer oradan geri gelmek istiyorsam kendimi reset ediyorum çünkü çok uzak bir yerde. Hiçbir şey de yok orada, araba falan. Ortak yüzden direkt kendimi reset ediyorum. <laughs> Bu arada gerçekten sürmek çok zor bunları. Onları da söyleyeyim. O yüzden her yere çarpıyor olabilirim. Ama paralarımızı diyorum. Burası çok yavaş arkadaşlar. Bu arada sadece burası havalimanı. Bunların hepsini ben yaptım bir ayda. Sadece burası yok. O bizim en başladığımız yerin aşağı tarafında bir tane de yer var. Ama oraya çok gitmiyorum. Çünkü orası çok fazla kasmıyor. En fazla buraları kasıyor. Neyse ben oraya da giderim. Yani orası yani. Bir de oyun, biz oyun içindeyken hiç olmadığı için çok az para kasıyor. Ama bir tek orası iki yüz doksan yedi binden başlıyor. Şu gör, ilk parayı aldığımız yer. Şimdi bu arada size gezdireyim buraları. Öncelikle siz de bekleriz. Evet, burada gördüğünüz gibi burada bir tane e, uçağımız yok. Bir varsa bari respawn edelim buradan. Pilot jet uçağımız var burada gördüğünüz gibi. Böyle bir uçağımız var. Bunların hepsini size oyundan sonra gezdireceğim ve göstermek istiyorum. Uçak dur uçak. Bir tane daha orada küçük bir tane e, uçağımız var ama o, o küçük bir tane uçak. Orayı da göstereyim eğer istiyorsanız. Şöyle dön. Okey. Bakın şurada şöyle göstereyim. Şöyle dön. Şunları respawn edelim buradan. Bu çok güzel değil yani. Büyük de değil, hızlı da değil. Yüz basıyor yani.
Bu, bu normal bir uçak. Yani küçük eski tip uçaklar ama. Yani ben bunu kullanmıyorum. Diğer jeti kullanıyorum. Neyse. Bin arabaya. Koy, para, koy arabaya. Arabasına. Bu arada villamıza doğru gidelim. Yani kendi özel yerimiz. Bu arada size o portal gibi olan yeri de göstereceğim arkadaşlar. Orayı da göstereyim çünkü yani belki, belki merak edersiniz diye. Evet, önce şuradaki paralarımızı alalım. Buradan da para geliyor ilginç bir şekilde ya burada hiçbir şey yok. Öylesine bildiğiniz para veriyor burada. Mesela hemen yüz doksan üç, yüz doksan dört bin olmuş yani. Hani oğlum ben bunu bir milyon, iki milyon yapalım mı arkadaşlar? iki milyon yapıp yapmak istiyorum. iki milyonu bir şey var ama ben iki milyona onu almak istemiyorum. iki yüz bin daha gerekli. Hakikaten oğlum iyice ben bir iki milyon yapayım çünkü bir milyon beş yüze başka bir şey daha alacağım. Zaten paramız şu anda zaten anca yetiyor arkadaşlar. Yani ondan sonra zaten çok az paramız kalacak. bir milyon beş yüzlük hızlı bir tane araba var. Onu alacağım bir milyon beş yüz. Onun için biriktiriyorum. Ben yine yani paramız yetiyor biliyorum. Burada görünüyor zaten yüz seksen bir milyon sekiz yüz seksen bin üç yüz yirmi. O kadar paramız var biliyorum. Atlayalım mı? Haydi atlayalım. İnşallah bir şey olmaz. Aa, hakikaten bir şey olmadı. Hiç, ben, ben şey olursam şimdi olmadı. Neyse. Gel. Okey. İn. Dur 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 dur. Okey. Şuradan paramızı alalım. Herhalde iki yüz bin birikmiştir. Yok seksen beş bin. O az lan. Az o bu kadar bayağı hızlı kasan bir şey. Neyse al. otuz bin daha gel. Oğlum, o da otuz bin vardır ya. O kadar da yavaş kasmıyorlar. Yani o kadar da yavaş değillerdir diye düşünüyorum. Ama şu şey gerçekten havalimanı gerçekten yavaş. Yani oğlum, bu arada e, ilk defa arkadaşım telefonu açtı ve telefona cevap vermedi. Ben tekrar arıyorum onu. Yani bir, bir beş on, bir beş kere aramışımdır. Açmadı hala. Okey. Burada şimdi yirmi bin vardır değil mi? Oğlum, burada yirmi bin vardır ya. Vardır burada yirmi bin. Evet oğlum, burada yirmi bin vardır. Var var. Ha. Bu arada şuradan <laughs> ucuz sıyrıldık. Neyse. Açmıyor arkadaşlar. Açmıyor herhalde. Yani. Oğlum burada yetmiş dört bin birikmiş. iki milyon rahat. Ondan sonra bir bin, ondan sonra beş yüz bin falan geri kalacak ama beş yüz bin bu oyun için gerçekten çok az. Size ondan bundan sonra otelimizde gezdirelim. Güzel bir ağırlayalım. Uçaklar, ondan sonra yemekhaneler, odalar, spamız, spor salonumuz, sinemamız, su kaydırağımız, her şey var arkadaşlar. Havuzumuz var, denizimiz var. Ne ararsanız var yani öyle.
İyice gideceğim. Neyse. Gir. Şuradan önce şu ben parayı alalım. Dur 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 dur. Okey. Çok güzel durdurdum ha. Evet. Neyse al parayı burada. Çok hızlı kasıyor burası. Gerçekten çok hızlı kasıyor. En hızlı kasan yer burası ve bizim ilk doğduğumuz yer gerçekten bayağı fazla kasıyor. Yani ben bu oyunu bu şekilde yapabilmek için arkadaşlar bir, bir ay yani bir ay, belki bir ay bile değil, iki ay biliyorum. Yani çünkü yapım gerçekten çok zor. Burada Escort Island diye bir şey var. O bir milyona. Ama ben onu yapmayacağım. Önce ben onu alacağım. Eğer paramız bir milyon <laughs> kalırsa ki kalmayacak. Öyle şey yapacağım. Tamam, bu arabayı buraya bırak. Çok daha hızlı arabamız var. Bir daha onu kullanacağım. İn, indi. Okay, let's go. Trinish Transportation Buggy diye bir şey. Bakın görüyor musunuz? Bu herhalde daha şey altı yüz otuz, altı yüz otuz altı bin yani dört bin daha lazım. Bu normal, normal hız ama bu daha daha herhalde daha. Şimdi size iyice ne bir göstereyim buraları arkadaşlar. yetmiş dört. Oğlum bu diğerinden daha mı yavaş? Bakın burada e, ekstradan <laughs> yani inanamayacaksınız. Ekstradan bir tane daha adı alabilmek için <gasps> iki bin, iki milyon ne ya? Ama hakikaten ama iki milyon ne ya? Oyun gerçekten abartıyor. iki milyon ne ki? iki milyon, iki milyon. Hiç anlamıyorum. Neyse ben gidiyorum. Hangisi daha uzun? Bu yetmiş dört basıyor şimdi. Mesela getir bunu buraya. Bu yetmiş dört basıyor arkadaşlar. Hangisi daha hızlı? Onu alacağım. Çıktı. Çıktı. Bu kaç basıyor? Bakıyorum. Bu doksan üç basıyor. Tamam, bu daha hızlı şey. Evet, devam ediyoruz. Bu arada şu ne? Life Foundation iki yüz elli bin. Nereye ama? Oha! What? What? Ve çok hızlı kasıyor. İnanamıyorum. Oha. Hıza bakar mısınız? Hıza bakar mısınız? Popcorn standart. Oy! Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyordum arkadaşlar. sekiz dakikada hiç beklemiyordum. Çok ilginç yani. Yani ilginç geldi. Neyse, doksan dokuz binimiz var. yedi yüz elli bin olunca ben şimdi size öncelikle otelimizi gezdirelim düşme. Gel bakalım.
Size oha dönmüyor dönmüyor oğlum. Dön lan dön dön dön. Ha, okey, let's come here. Okey, şuradan da dön. Aa düşme. Okey, come here. Uçakları bize sonra bindireceğim. Burası havalimanımız. Gördüğünüz gibi. Oh. Bu arada uçaklar gerçekten biz hareket ettirebiliyoruz ama içine kimse binemiyor. Oh. Çok hızlı ya. Şu hıza bakın. Burada park, parkımız var işte. Şimdi asıl turumuz başlıyor. O, ne kadar hızlı kontrol edemiyorum. Bu arada bu normal olan. Yani yeni aldığımız, yeni aldığımız bundan çok daha yavaş olduğu için bunu seçmedim. Neyse. Bunu aldık. Şimdi başlıyoruz. Üst katta hiçbir şey yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada havuzumuz var. İşte gördüğünüz gibi yemek şeyimiz, oturma odası. Burada ne yemiyor? White weight, yani spor salonu. Burası spamız var gördüğünüz gibi zaten. Burada iki tane oda var işte. Odaların, odaların içi hep aynı arkadaşlar. Aa, bu oda değil. Bu oda değil. Bu böyle bir yer işte. Böyle bir yer. Burası neresi? Yani burası da aynısı arkadaşlar. Yukarı kat işte böyle. Binanın diğeriyle aynı arkadaşlar. Şimdi size aşağı doğru inelim. Hmm, çok uzun arkadaşlar. O kadar uzun ki yani. Git git. Neyse. Burada denizimiz var ileride. Burada bir tane su kaydırağımız var. Hatta gelin önce su kaydırağını bir sizle beraber deniyorum. Bir şey gördüm sandım. Ama su kaydırağını yani inanamayacaksınız ama yani bir milyona aldım ya. Bir milyon fazla değil mi? Yani bir milyon gerçekten fazla arkadaşlar. Bir milyon buna yetmez oğlum. Eğer bunu... Ne oldu lan? Bir dakika. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi havuzumuz var. Zaten havuz direkt oradan sonra girebiliyoruz. Yemekhanelerimiz var. Odalarımız normal oda. Böyle yani hiçbir değişik yanı yok. Şimdi ben göstermeye devam edeyim. O kadar uzun ki göstermeyeceğim. Burada yemekhane var. Ama bu yemekhanedeki yemeklerden para gelmiyor ki. Burada açık hava var. Burada işte gördüğünüz gibi yukarı kat yemek tarafı. Bir de size yem bir de size gazinomuzu gösterelim. Yani gazino değil de disco yani parti. Evet, gördüğünüz gibi burada da şeylerimiz var ve burada D J'miz var. Nasılsın? Çal bir tane oynayalım. Bekle, emote. Al emote'u. Al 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 al. Var mı burada emote?
Tut tut. <laughs> Çıldırıyorum. Yani bence güzel otel ama burada gerçekten kırılır ya. Ben, ben de gerçekten fazla mı? Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi gelelim, yani ben sizin yerinizde olsam en çok bunu merak ederdim. Bu uçağa gidelim. Gidiyorum. Evet, speed gidiyorum. Okay, let's go. Oğlum dönemiyor ki bu. Burada dönme özürlü herhalde. Neyse. Oğlum dur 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 dur. Tamam. Uçaklara binelim. Ee, ben hızlı olanı gideceğim. Yani hani son gösterdiğim değil, ilk gösterdiğim. Gel, gel. Gerçekten çok hızlılar arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Bu arada orada bir tane kontrol kulesi var. Burada değil, havalimanında ve ona giriş çok uzun olduğu için oraya geçmiyorum. Yani eğer oraya bunu bırakıp oraya giderseniz gerçekten yani aklınıza bir sorun <laughs> olacak. Çünkü çok uzak bir yer. Onu oraya geçip ben yapmayacağım. Yani uzak bir yerde demeyeyim aslında. Yani geçmesi çok uzun. Yani bunu bırakıp oraya geçmek yani tamamen onun neden gitmiyor. Bir dakika. Herhalde kanadı şeye takıldı ama. Bakın şurada gördünüz mü? Şimdi göstereyim size. Bakın bakın şimdi gösteriyorum. Faremin ucuna bakın. Bakın şurada bir tane gördüğünüz gibi kule var. Görüyor musunuz? İşte orası kontrol kulesi. Şimdi sizi bu arada uçak kontrol etmek gerçekten zor eğer çok kötü kontrol ediyorsam ki ben de öyle düşünüyorum. Küçük iki dakika tur yapıp bırakacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten zaman doldu. on beş dakika. on üç dakika. on dört dakika oldu. Hız. Bekle, hazır mısınız? Bakın hıza bakın, hıza hıza. O Allah'ım ya. O ne oldu ya? Neyse işte kalktık. Gördünüz mü arkadaşlar burayı? İşte böyle. Normal. Bir tane gemi işte. Q in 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 iniş yapıyorum, iniş yapıyorum, iniş yapıyorum. Ey! Bakın. Oha, şansa bakın. O. Q Q Q. İniş iniş iniş. Oğlum buna iniş yapması o kadar zor ki. İndik. İndik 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 indik. Gir içeri, gir içeri, hadi. Yeter yeter. Oğlum, gir işte lan. Oğlum. Neyse. Ne yazık ki her şeyi gösteremeden zamanımız doldu. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Zaman bitmeden kapatayım. Lütfen oynayın. Görüşürüz. Bay bay.